Selam arkadaşlar, yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kümesteyim. Tavukları dışarıya saldım. 1-2-3 gündür yağmur yağdı. Bugün de biraz çiledi. Şimdi gördüğünüz gibi güneş çıktı. Şöyle taze yeşil otlar çıktı. Geçenlerde hiçbir şey yoktu. Kupkuruydu her şey. Hiç ot yoktu. Şimdi 2-3 gün yağmurla bakıyorum taze yeşil otlar çıkmış. Tavuklar da çok mutlu. Keyifleri yerinde dışarıda. Şöyle göstereyim. Bakın şuraya bakın. Her yere daldılar gene. Her yerdeler. Çok iyi hiçbir yaramazlık yok. Her yere gittiler, dağıldılar. Aşağılarda her yerdeler. Şöyle göstereyim. Yarka yerli tavuklar. Bu taraftan atakslar. Genç horozumuz. Baksanıza buraya ne kadar güzeller maşallah. Bazı tavuklarımız tüylerini değiştirdi. Bazılar hala değiştirmedi. Tüy değişiminde şimdi. Yumurtalar iyi diyelim. O kadar iyi değil ama %50 verim var. %50 verim alır. Buna da şükür. Bunlar genç horozlarımız. Bunlardan büyük ihtimal tutacağım. Şöyle göstereyim. Güzelliklere bakın maşallah. İnsanın içine huzur geliyor böyle. Bunları gördükçe, seyrettikçe. Mutlular, keyifleri yerinde.
Bunları böyle görünce benim de keyfim yerine geliyor. <laughs> Porselen ligorenler, atakslar, yerliler, köy tavukları, yerli tavuklar. Kümes biliyorsunuz, kümes ormanda. Daha önce de göstermiştim. Köyden 1 kilometre falan uzakta. Bir de burada yol yok, patika yol. Motorla giriyorum bazen. Yani doğa, doğada, ormanda, dağda kümesi. Şöyle ağaçlar her yerde. Burada yeşillikler. Şunların güzelliğine bakın burada. Dediğim gibi bunları seyretmek huzur veriyor. Daldılar gene, her yere gittiler. Bugün büyük bir ihtimal kümeste sürpriz var. Onu da birlikte bakacağız bakalım. Kümese hiç girmedim. Direkt açtım onları ve videoyu açtım. Bugün büyük ihtimal bir gurk koymuştum. 11 yumurtayla biliyorsunuz. Bugün büyük ihtimal çıkımlar başlamıştır. Ama tam olarak emin değilim. Ya bugün veya yarın. Şimdi birlikte kümese girip bakacağız bakalım. Tavuklar şu şekilde yeşillik yiyorlar. Yeşil taze ot yiyor. Çıplak boğazlı yarkamız. Şunların güzelliğine bakın. Koca adam burada. Horozumuz 2 yaşında.
Köy tavuğu. Yarkamız. Genç horozumuz orada. O da başka bir yarkacık. Böyle. Çok iyiler, keyifleri yerinde. Her yere daldılar. Oralarda var. Aşağılarda var. Her yerde var. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun sen burada? Bu da gene horoz galiba. Bu küçük olan horoz galiba. Horoz. Şöyle bir yavaştan şunları da göstereyim. Önce sonra da yavaştan bir kümese girelim bakalım. Şimdi hepsi peşimden gelecek. Hadi bakalım yavaştan kümese girelim. Bak hepsi peşimden geliyor. Hepsi buraya toplandı, görüyor musunuz? Diğerleri de peşimden geliyor. Gelmeyin peşimden, gelmeyin, gelmeyin. Peşimden gelmeyin. Gidin şimdi siz yeşillik ot toplayın. Ben gidiyorum içeriye bakalım. Yumurta durumu ne diyor? Sonra da bakalım civciv çıkmış mı? Var mı? Sizi gidi. Bak kapıyı kapatacağım ha. Bakın buraya bak. Hepsi peşimden geliyor. Şuraya bakın. Vay vay, ne oluyor böyle be? Ya kızlar. Kaçın, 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 kaçın. Kaçın. Durun bakalım yumurta. Ne diyor yumurtalar? Var mı bugün yumurta? Öyle bir göz atalım bakalım. Şurada 3 tane varmış. Oo, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Burada 2 tane. Burada bir tane. Şurada da bir tane. Oo, burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Maşallah maşallah size. Şuralarda var mı? Burada bir tane gözüküyor. Buralarda, orada içeride bir tane gözüküyor. Burada da bir tane gözüküyor. Var var var. Var şükür. Süpersiniz. İyi iyi, bayağı iyi. Verimler iyi.
Böyle kümesimiz arkadaşlar geliyor. Görüyorsunuz, hepsi peşimden geldi. Şuraya bakın, şuna bakın. Şunun rengine bakın, çok güzel. Bakın bakın bakın, hepsi peşimden geliyor bakın. <laughs> Gelmeyin peşimden ya, gelmeyin. Durun bakalım. Bu da burkamız piliçleriyle. Bunları da yavaş yavaş salayım diyorum. Bayağı büyüdü. Şuraya bakın. Hepsi burada toplandı. <laughs> Tamam, hadi çıkın dışarı hadi. Gidiyorlar gene, anladılar yem vermeyeceğim. Bak hepsi birlikte gittiler. Biraz şöyle bekleyeceğim, ondan sonra kalkacağım çünkü gene peşimden gelecekler. <laughs> Seviyorum bunları ya. Gelmeyin şimdi peşimden. Bak şimdi gelecekler gene. Bakın şimdi. Şöyle bir ne yapalım? Gidelim Gurka'ya bir bakalım. Bakın bakın buraya bakın. Geldiler gene. Ya ver. Yem vermeyeceğim ya, yem vermeyeceğim. Bekleyin birazcık, o kadar çok mu acıktınız? Evet, bu sefer galiba dün devamlı buğdayları bırakıyorlar yerlerde dolu. Buğday dolu vardı dün. Eşim dedi fazla yem vermeyeceğim, buğdayları toplasınlar diye. Eşim işini biliyor. <laughs> Ama bakın her şeyi toplamışlar, gördünüz mü? Dur bakalım şimdi. Gene peşimden gelecekler ama olsun. Ne yapıyorsun sen horoz? Dur bakalım. Şey var mı? Gelmeyin peşimden, gelmeyin, gelmeyin peşimden. Hayır, gelmeyin peşimden. Şşt. Kaç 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 kaç. Baksanıza buraya ne oluyor? Vay vay vay. Buraya bakmak istiyorum biraz ama buraya da girecekler. Büyük ihtimal peşimden. Dur bakalım şimdi nasıl yapacağız bunları. Kaçın. Şöyle olacak. Tamam. Oldu. Girdik, onları da dışarıda bıraktık. Sen ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Vay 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 vay. Var mı bir şey altında? Dur bakalım. Yok mu daha bir şey? Ama sanki şey gelmişti. Ya, tamam, korkma korkma, ellemiyorum. Hiçbir şey yok daha. Nasıl böyle? Ne zaman olacak bu?
Demek ki gün gelmedi. Büyük ihtimal yarın. Tamam kızım, tamam kızım. Tamam kızım, tamam, sen yat yat. Al yumurtanı da al, tamam kızım. Aferin sana, aferin sana. Süpersin. Demek ki büyük ihtimal, daha fazla rahatsız etmeyeyim arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın. Çıkımlar yarın başlayacak. Daha başlamamış. Kapıyı kapatayım biraz. Yem bekliyorlar ama yem daha yok. Çünkü o zaman hepsi içeriye girecek. Hazır yem yok daha. Hadi bakalım biraz yeşillik toplayalım. Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin bakalım hadi. Bakın peşimden geliyorlar. Görüyor musunuz? Ha, bir de bu. Şöyle bir bakalım bir birlikte. Bu gurk. Burada yumurtlamaya başlamıştı. Zaten gurtluğu geçmiş. Gurk değil artık. Ama havalar biraz serin ya. Yağmur yağdı. Ondan da onu çıkarmak istemiyorum. Arada gurkluyor galiba. Piliçler çok güzel büyüdü. Keşke daha fazla yumurta koysaydım o zaman. Baksana ne kadar çabuk büyüyorlar ya. O zaman işte hem yumurtamız yoktu hem içeride toplu bir köşede toplu yumurta bulmuştum. Ondan onları koymuş ama meğerse onlardan da bayat varmış galiba. 3 tane çıkmıştı. Bir tanesini basmıştı. Öldürmüştü. 2 tane kaldı böyle. Bakın dışarıya o taraftan geldiler tavuklar. Her neyse. Kısmet. Bak burada da 2 yumurta varmış arkadaşlar. Onları da alalım bari böyle. Demek ki dün ve bugün yumurtlamış. Çünkü dün eşim buraya bakmamış, sordum. Ben gelmedim, dün eşim geldi. Şimdi buraya bakmamış. Ve 2 gündür yumurtlamış tavuk. Yavaş yavaş dışarıya salmam gerekiyor onu da. Yumurtaları bunlar. Güzel iri yumurtalar zaten. Tavuk da baya bir 3 yaşında falan. Yumurtaları büyük. Şimdi küçükleri daha salmayacağım dışarı, korkuyorum doğrusu. Çünkü bu telden dışarıya çıkabilirler ve çıkarmayacağım daha, kalsınlar anneleriyle.
Dur bakalım. Şöyle bu yumurtaları da buraya koyalım. Şöyle sonra alırım. Tamam. Hadi, hadi gelin dışarı, hadi. Hadi şöyle son bir dışarıya göstereyim. Sonra da videoyu sonlandıracağız. Bakın peşimden geliyorlar, görüyor musunuz? Hadi gelin dışarı, hadi. Siz de içeriye gelmeyin. Hadi dışarı, hadi, hadi, hadi gelin. Taze yeşillik var dışarıda. Yağmurdan sonra çok iyi oldu. Havalar serin oldu. Taze yeşillikler var. Hadi gelin birlikte bakın bakın bak. Şunlara bakın, peşimden geliyorlar. Gel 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 gel. Şöyle buraya götürelim. Getirelim şuraya bunları. Burada yeşillik var. Baksanıza temin burada full yeşillik vardı. Ne zaman yetiştiler, yediler onları. Yarkacık burada. Tamam, buradayız. Tamam kızlar. Geliyorlar peşimden. <laughs> Hadi bakalım toplayın, yeşillik toplayın. Bakın orada taze yeşillik var. Ot yeni çıkmış yarkacımız. Lataks karışımı temiz değil. Öyle. Kümesim böyle, bu şekilde. Böyle bir yerde, çok güzel bir yerde, doğada, ormanda. Tavuklar iyi, keyifleri yerinde. Evet, bu videoyu da yavaştan sonlandıralım bence. Kanalıma abone olup like basmayı unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.